Selam çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Deniz ve ben yine sizlerleyiz ve bugün ne yapacağız? Yine Deniz'in bu güzel oyun odasındayız. Şimdi çocuklar düşündük düşündük, Deniz dedi ki anne puzzle yapmak istiyorum. Ben de dedim ki ona tamam. Ama hangi puzzle yapacağımıza yine Deniz karar verdi. Hangisini yapacağız? Söyle. Söyle. Kimlere yapacaktık? Unutmuş olamazsın, sen söyledin ya. Göstereyim o zaman ben. Sen nasıl unuttun? Söyle. Aç. Nerede nerede? İşte burada. Pijama maskeliler. Dıdıdıdım. Şimdi oturalım buraya. Oturmak mı istersin, masanı mı istersin? Masaya sığar mı? Sığmaz bence, gel.
Su su su.
Yok aşkım, büyük bu. Bir an küçük olduğunu düşündüm de parçaları büyük. Bakın çocuklar. Buraya kocaman yapabiliriz ama. Aa, içinden başka oyuncaklar çıktı. Su balonları çıktı. Sürpriz. Küçük puzzle'lar da çıktı. Sürpriz. Bunları şu oyuncaklarının içine atarız, tamam mı? Şimdi boşaltıyorum burayı. Bak parçalar büyük aşkım. Evet, kalmadı anneciğim. Şimdi Deniz Kuş size harika bir puzzle yapacak ve tamamlandığında göreceksiniz siz de. Bekliyorum ben. Yardım etmemi ister misin? Hiç etmeyeyim mi? Tamam. Tamam bebeğim. Şu parçaları sana çevirmemi ister misin senin için? Aferin oğluma. Aferin paşama. Dur aşkım, şunları da ben senin için çevireyim, tamam mı? Sen renkleri kolay kolay bulursun. Bak yeşil yapıyordun. Yeşil parçalar var burada da. Hop. Aferin ya sana. Hızlı mı yapıyorsun yoksa? Hızlı hızlı. Wow. Olur aşkım, oldu bence. Ben senin yanına gelebilir miyim? Oradan daha iyi göstereceğim. Biraz böyle çekelim istersen. Bununla mı başlıyor? Yeşille. Aa evet.
Hayır, normalde kırmızı yapıyor ama.
Kırmızıdan başlıyor ama yeşilden başladım anne.
Olsun. Bence hepsi olur. Fark eden bir şey yok. İstersen maviden bile başlayabilirsin. Evet. Süper. Deniz arıyor. Güzel, hızlı yapıyorsun. Aa, bir kat daha çıkıyoruz. Wow. Bayağı büyük olacak sanki Deniz. Daha önce yapmış mıydın sen?
Evet yaptım. Masadan 30 metre yüksek.
Masadan 30 metre yüksek. 30 santim olabilir mi?
Evet, 30 santim dolayı.
Evet, 30 santim. 30 metre çok yüksek.
Evet.
Sen 1 metresin. <laughs> Ona göre düşün. Senin gibi 30 tane olması gerekiyor. Biraz böyle gel arkana doğru görelim seni. Hı, evet, devam et. Çok güzel oluyor. Yok mu parçası? Buldun mu? Ben de yeşil arıyorum hala. Mavi olanı yaptığımızı unuttum. Bunların isimlerini bilmiyorum ben ya. Sen bu çizgi filmi pek izlemiyorsun değil mi?
Evet.
Senin izlediğin çizgi film hangileri? Tayo. Tayo küçük otobüsleri izliyoruz biz çocuklar genelde. Bakalım tamamladığımızda ne kadar büyüklükte olacak, ne kadar güzel olacak. Ay, bu iki parça bile şimdiden çok hoş durdu. Tablo gibi oluyor.
Bekle. Bak iki parça.
Aa, evet. Sen fotoğrafa bakarak mı yapıyorsun yoksa öğrendin mi iyice puzzle'ı?
Evet, öğrendim.
Aa, aferin sana ya. Ben olsam fotoğrafa bakarak yapardım. Çünkü bilmiyorum senin kadar iyi. Evet. Ay, çok güzel oluyor. Bunu tablo haline getireceksin. Çok güzel olur aslında. İleride yapabiliriz odan için, olur mu? Bunu nereden almıştın Deniz?
Mama.
Aa, ben hatırladım, bu sana hediye gelmişti. Değil mi? Komşumuz Ela sana hediye etmişti bunu. Hatırladın mı? Ela'ya da kocaman teşekkür ederiz. Son parça ve işte Deniz'in pijama maskeliler puzzle'ı çok güzel oldu. İşte budur. Aferin oğluma. Çok güzel oldu. Siz de böyle güzel puzzle'lar yapıyor musunuz acaba çocuklar? Sizce Deniz güzel yaptı mı? Bence güzel yaptı. <laughs> Başarılıydı. Teşekkür ederiz Denizciğim bize bu güzel puzzle yaptığın için. Çocuklar, videomuzun sonuna geldik. Malum puzzle'ımız bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.